Günlerden bir gün, bulutların üzerinde yüzen, kimsenin daha önce görmediği dört büyük ada belirdi. Bu adalar, gökyüzünde süzülüyor, her biri kendine has bir elementin gücüyle parıldıyordu. İlk ada, sonsuz bir denizin ortasında duran bir su adasıydı, mavi şelaleler gökten aşağı akıyordu. İkinci ada, ateşin hüküm sürdüğü, yanardağlarla dolu kırmızı bir ateş adasıydı. Üçüncü ada, toprak ve yeşilliklerle kaplı, verimli topraklara sahip bir ada, ağaçların gökyüzüne kadar yükseldiği bir yerdi. Son ada ise, rüzgarların dans ettiği bir hava adasıydı, kuşların serbestçe uçtuğu ve rüzgarların şarkı söylediği bir yer. Bu dört ada, binlerce yıldır barış içinde yaşıyordu, ta ki bir gün, aralarındaki denge bozulana kadar. Adalar birbirinden kopmuş, gökyüzünde uzaklaşmaya başlamıştı. Bu dengesizliğin yarattığı tehlikeyi fark eden dört koruyucu, her biri kendi adasının koruyucusu olan hayvan, bu durumu düzeltmek için bir araya gelmeye karar verdi. Balina, ejderha, kaplumbağa ve şahin, bu felaketi durdurmak ve adaların eski uyumunu yeniden sağlamak için yola çıktı. Ancak bu yolculuk, onların sınırlarını zorlayacak ve her biri kendi elementinin gücünü kullanarak büyük maceralara atılacaktı. Balina, su adasının derin sularında yüzerken, adanın çevresindeki okyanusun hızla çekildiğini fark etti. Su, adanın merkezinde toplanıyor, denizler kuruyor, nehirler kayboluyordu. Su elementinin koruyucusu olarak, bu durumu düzeltmek balinaya düşüyordu. Ancak bu kolay olmayacaktı. Balina, adanın en derin yerinde saklanan antik bir kaynağı bulmak zorundaydı. Bu kaynak, suyun dengesini sağlayan bir kristal içeriyordu. Ancak kristali bulmak için balina, derin denizlerde yaşayan tehlikeli yaratıklarla yüzleşmek zorunda kaldı. Bu sırada ejderha, Ateş Adası'nda yanardağların öfkeyle patladığını gördü. Ada, alevler içinde kalmış, lavlar her yeri kaplamıştı. Ateşin kontrolsüz gücü, adayı yok etmekle tehdit ediyordu. Ejderha, ateşin gücünü dizginlemek için adanın kalbindeki büyük yanardağa doğru uçtu. Ancak bu yolculuk, ejderhanın ateşin hem yaratıcı hem de yıkıcı gücünü kontrol edebilme yeteneğini test edecekti. Yanardağın içinde, ateş elementinin dengesini yeniden sağlamak için ateşten bir kalbi bulması gerekiyordu. Kaplumbağa, toprak adasında toprağın verimsizleştiğini, bitkilerin solduğunu ve ağaçların kuruduğunu gördü. Toprağın dengesini bozmak, adanın yaşamını tehdit ediyordu. Kaplumbağa, adanın merkezine doğru yol aldı. Orada toprağın kalbinde saklanan bir tohum vardı. Bu tohum, adanın toprağını yeniden verimli hale getirecek güce sahipti. Ancak bu tohumu bulmak için kaplumbağa, adanın en derin köklerine inmek zorunda kaldı.
Hava adasında ise rüzgarlar dengesizleşmiş, fırtınalar ortaya çıkmıştı. Şahin, adanın etrafında uçarken rüzgarların şiddetlendiğini, bulutların karardığını ve adanın tehlikede olduğunu fark etti. Rüzgarların gücünü yeniden dengelemek için Şahin adanın en yüksek tepesine uçtu. Burada rüzgar elementinin kalbini bulması gerekiyordu. Ancak bu, onu havanın en tehlikeli ve en güçlü fırtınalarının ortasına götürecekti. Dört koruyucu, kendi adalarında yaşadıkları zorlukları aşıp, elementlerin dengesini yeniden sağladıktan sonra, adalar arasında yeniden bir bağ kurmak için bir araya geldiler. Bu ilk birleşme, onların gücünü ve kararlılığını test etti. Her biri, diğerlerinin gücüne saygı duydu ve birlikte çalışmanın önemini anladı. Ancak bu sadece başlangıçtı, önlerinde daha büyük zorluklar ve sırlar vardı. Balina ve ejderha, su ve ateş adalarının ortasında buluştular. İki ada arasındaki deniz, lavların soğutucu etkisiyle buharlaşıyor, yoğun bir sis tabakası oluşuyordu. Balina, suyun gücüyle buharı kontrol etmeye çalışırken, ejderha alevlerin dansını yönlendirdi. İki elementin, su ve ateşin birbirine zıt gibi görünen güçleri, aslında uyum içinde çalıştığında büyük bir denge oluşturabiliyordu. Bu, onların birlikteliğinin ilk büyük sınavıydı ve birlikte çalışarak, adalar arasındaki bağı yeniden kurmayı başardılar. Kaplumbağa, toprağın derinliklerinde ilerlerken, yavaş yavaş zayıflayan bitkilerle ve köklerle dolu karanlık bir mağaraya ulaştı. Bu mağarada, toprak adasının kalbini buldu. Ancak bu kalp, yüzyıllar önce kaybolmuş bir ışığı barındırıyordu. Bu ışık, toprağın yaşam gücünü temsil ediyordu ve yeniden ortaya çıkarılmayı bekliyordu. Kaplumbağa, ışığı serbest bırakmak için toprak elementinin gücünü kullandı ve toprağın enerjisi adaya geri döndü. Ağaçlar yeniden yeşerdi, çiçekler açtı ve toprak tekrar hayat doldu. Şahin, hava adasında fırtınaların hüküm sürdüğü tepeye ulaştı. Rüzgarlar güçlü bir şekilde esiyor, kuşları bile uçuramayacak kadar şiddetliydi. Ancak Şahin, rüzgarın fısıldadığı eski bir şarkıyı hatırladı. Bu şarkı, havanın gücünü kontrol eden antik bir melodiydi. Şahin, bu melodiyi hatırlayarak fırtınaları yatıştırdı ve havanın dengesini yeniden sağladı. Rüzgarlar artık dostane bir şekilde esiyor, bulutlar dağılıyor ve güneş yeniden parlıyordu. Dört koruyucu yeniden bir araya geldiğinde, her biri kendi elementinin gücünü ve sınırlarını daha iyi anlamıştı. Su, ateş, toprak ve hava ayrı ayrı güçlüydü, ancak bir araya geldiklerinde gerçek gücü bulabiliyorlardı. Bu güç, adaların dengesini korumak için gerekliydi. Ancak koruyucular, bu gücü nasıl kullanacaklarını öğrenmek zorundaydılar. Adaların yeniden birleşmesi için daha fazla engel ve sır vardı.
Koruyucular, su adasına döndüklerinde, adanın derinliklerinde gizli bir tapınak keşfettiler. Bu tapınak, su elementinin en eski ve en güçlü sırlarını barındırıyordu. Ancak tapınak, sadece suyun en saf haliyle açılabilirdi. Balina, adanın en derin noktasındaki saf suyu bulmak için okyanusun en diplerine dalmak zorunda kaldı. Orada suyun saf haliyle yüz yüze geldi ve tapınağı açarak, suyun kadim bilgisini ortaya çıkardı. Ejderha, Ateş Adası'nda bir yanardağın en derin noktasına inmeye karar verdi. Bu yanardağın kalbinde, ateşin en eski ve en güçlü gücü yatıyordu. Ancak bu güce ulaşmak için ejderha, ateşin yıkıcı yönüyle yüzleşmek zorundaydı. Yanardağın içinde, ateş elementinin kalbindeki ateşi buldu. Bu ateş, sadece ejderhanın kalbinde taşıdığı cesaretle kontrol edilebilirdi. Ejderha, bu ateşi kontrol altına alarak Ateş Adası'nın dengesini yeniden kurdu. Kaplumbağa, Toprak Adası'nın en derin köklerine inerek, toprağın kökenine ulaştı. Bu kökler, adanın yaşamını sürdüren ana damarlarıydı. Ancak bu kökler, zamanla zayıflamış ve neredeyse kurumuştu. Kaplumbağa, toprağın gücünü kullanarak bu kökleri yeniden canlandırmak için antik bir ritüel gerçekleştirdi. Bu ritüel, toprağın enerjisini yeniden hareketlendirdi ve ada, eskisinden daha güçlü bir şekilde yeşerdi. Hava adasında Şahin, rüzgarların kaynağını bulmak için adanın en yüksek noktasına çıktı. Burada gökyüzünün en derin sırlarını barındıran eski bir kule keşfetti. Bu kule, havanın gücünü kontrol eden kadim bir nesne içeriyordu. Ancak bu nesne, sadece rüzgarların dilini bilen biri tarafından kullanılabilirdi. Şahin, rüzgarlarla konuşmayı öğrendi ve kuleyi açarak havanın gerçek gücünü ortaya çıkardı. Dört koruyucu, her biri kendi adasının sırlarını çözdükten sonra, yeniden bir araya geldiler. Adalar arasında zayıf da olsa bir bağ kuruldu. Ancak bu bağın güçlenmesi için daha fazlasını yapmaları gerektiğini biliyorlardı. Koruyucular, adaların birleşmesini tam olarak sağlamak için tüm elementlerin gücünü bir araya getirecek bir ritüel gerçekleştirmeye karar verdiler. Ancak bu ritüel, onların güçlerini ve birliklerini en üst seviyede test edecekti. Su ve ateş elementlerinin uyumunu sağlamak için balina ve ejderha, adalar arasında bir dans ritüeli gerçekleştirdiler. Bu ritüel, suyun ve ateşin birbirine karşıt gibi görünen güçlerini birleştirdi ve adalar arasındaki bağı güçlendirdi. Su ve ateşin uyumuyla gökyüzünde yeni bir yıldız doğdu. Bu yıldız, adaların birleşmesinin ilk işaretiydi ve diğer elementlerin de uyum içinde çalışması gerektiğini gösteriyordu.
Kaplumbağa ve şahin, toprak ve havanın gücünü birleştirmek için bir araya geldiler. Hava adasında, rüzgarların toprağa dokunmasıyla, bitkiler hızla büyümeye başladı. Toprak, havanın enerjisiyle güçlendi ve adalar arasındaki bağ daha da sağlamlaştı. Bu birleşme, adaların birbirine daha yakın hale gelmesini sağladı ve dengenin geri kazanılmasında büyük bir adım oldu. Koruyucular, dört elementin gücünü birleştirerek büyük bir ritüel gerçekleştirdiler. Bu ritüel, adaların arasındaki bağı tamamen onardı ve adalar yeniden bir araya gelmeye başladı. Ancak bu birleşme, adaların tam olarak uyum içinde çalışmasını gerektiriyordu. Elementlerin her biri, diğerlerinin gücünü tamamlıyordu ve birlikte çalışarak gökyüzündeki bu büyülü dünyayı koruyorlardı. Tam adalar birleşmeye başlamışken, uzun süredir kaybolmuş bir düşman ortaya çıktı. Bu düşman, elementlerin gücünü çalmayı amaçlayan bir varlıktı. Bu varlık, adaların dengesini bozmak için geri dönmüştü. Koruyucular, bu düşmanla yüzleşmek ve onu yenmek zorundaydı. Ancak bu savaş, onların birliklerini ve güçlerini en zor seviyede test edecekti. Düşman, adalara saldırmaya başladığında, elementlerin gücüyle korunan adalar büyük bir tehdit altında kaldı. Koruyucular, bu tehlikeyle yüzleşmek için tüm güçlerini birleştirdiler. Ancak bu savaş, sadece fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda onların kalplerindeki cesaret, sadakat ve inancı da test ediyordu. Düşman, onların zayıflıklarını kullanarak adaların dengesini bozmaya çalıştı. Balina ve ejderha, su ve ateşin gücünü birleştirerek düşmana karşı büyük bir saldırı başlattılar. Bu saldırı, adaların dengesini korumak için hayati öneme sahipti. Su ve ateşin birleşimi, düşman üzerinde büyük bir etki yarattı, ancak savaş hala devam ediyordu. Koruyucular, düşmanı yenmek için tüm elementlerin gücünü bir araya getirmek zorundaydılar. Kaplumbağa ve şahin, toprağın ve havanın gücünü kullanarak düşmana karşı stratejik bir saldırı düzenlediler. Toprak, düşmanı engellerle çevrelerken, hava rüzgarlarıyla destek verdi. Bu strateji, düşmanı zayıflattı ve koruyuculara büyük bir avantaj sağladı. Ancak, savaşın sonuna yaklaşırken, adaların birleşmesinin tam olarak gerçekleşmesi gerekiyordu. Koruyucular, tüm elementlerin gücünü birleştirerek düşmanı nihayet yenmeyi başardılar. Bu zafer, adaların dengesinin korunmasını sağladı ve düşmanın tehdidini sona erdirdi. Koruyucular, birlikte çalışmanın ve tüm elementlerin gücünün bir araya getirilmesinin ne kadar önemli olduğunu anladılar. Adalar, yeniden bir araya geldi ve gökyüzünde huzurlu bir şekilde süzülmeye devam etti. Düşmanın yenilmesinin ardından, koruyucular adaların yeniden birleşmesini kutladılar. Elementlerin gücü artık daha da dengeliydi ve adaların yaşamı, barış içinde sürmeye devam ediyordu.
Her bir koruyucu, diğerlerinin gücüne saygı duyarak, adaların dengesini korumak için birlikte çalışmaya devam etti. Bu yeni dönem, adaların tarihindeki en parlak dönemlerden biri oldu. Sonunda, dört koruyucu, birlikte çalışmanın ve dostluğun ne kadar güçlü olduğunu anladılar. Elementlerin gücü, sadece adaların dengesini sağlamakla kalmadı, aynı zamanda dostluğun ve işbirliğinin önemini de gösterdi. Adalar, gökyüzünde barış içinde süzülürken, koruyucular da dostluklarının ebedi olduğunu ve birlikte her zorluğun üstesinden gelebileceklerini biliyordu.